Hakan Ülker baktı yardımcılarına, kontrol etti saatini ve verdi işareti. Zorlu 90 dakika başladı. İki takıma da başarılar. Yusuf'tan ileriye Yasir iyi dokundu. Sol tarafa Emirhan Arkutçu. Fenerbahçe tehlikeli geliyor. Emirhan karşı karşıya, Emirhan bıraktı. Çağrı dokundu. Top ağlarda gol. Gol geldi. Fenerbahçe 5. dakikada Çağrı Fedai'nin golüyle 1-0 öne geçti finalde. Dakika 5. Gol Çağrı Fedai. Çağrı yarı finalde de 10 dakikada hat-trick yapan isimdi. Akın'dan sağ tarafı uzun top. Mustafa çıkmıştı. Mustafa Emir takip eden Ayberk onu. Karşısında Ayberk var. Mustafa sağına çekti Mustafa. İçeriye sokuldu Mustafa. Çıkardı geriye doğru Emirhan. Geçti top arkaya şimdi. Bir vuruş, top ağlarda gol. Gol geldi. Fenerbahçe Samet'in golüyle farkı 2'ye çıkardı. Finalde bu kez sahnede Samet Seymen Sargın var. Dakika 23. Fenerbahçe finalde skoru farkı 2'ye çıkardı. Playoff'larda hakemlerimize VAR eğitimi de veriliyor. Bütün pozisyonlar, kritik noktalar inceleniyor. Şimdi Emre ortaya gönderdi içeriye. Bir kafa vuruşu, top ağlarda gol. Bu kez Demir Grup Sivasspor'dan gol. Yunus Emre attı. Yunus Emre Konak, orta sahanın çalışkan ismi, 29. dakikada farkı 1'e indirdi. Demir Grup Sivasspor bu arada atağa çıkıyor şimdi Mehmet. Sağdan bindirme var. Emre'ye. Emre Gökay'ı söktü. Ceza alanı içine girdi. Şutunu çıkardı, top ağlarda. Gol geldi. 45+2'de Demir Grup Sivasspor Emre Gökay'ın golüyle eşitliği getirdi mücadeleye. 2-0 geriden geldi Demir Grup Sivasspor. Durum şimdi finalde 2-2. Gol Emre Gökay. Ümitcan. Çağrı çok şık bıraktı Çağrı. Muhammed sıyrıldı Yasir'e doğru. Yasir gidiyor. Serkan'a çıktı. Yasir sıyrıldı. Çaprazdan top ağlarda gol. Gol, gol, gol. Fenerbahçe ikinci yarıya hızlı başladı. Yasir bir kez daha kendini gösterdi Yasir Boz. Mustafa ve Emirhan arasında. Sağ tarafa, şimdi sola iyi top. Emre Gökay içeri hareketlendi. Demir Grup Sivasspor geliyor içeri, Emre Gökay dokundu, top ağlarda gol. Gol geldi. Finalde durum 3-3. İnanılmaz müthiş bir maç izliyoruz. Bu kez Emre Gökay 45+2'de atmıştı. 53'te de sahnede. Ümitcan, Yunus Emre söktü bu kez. Yunus Emre sağ kanattan aldı götürüyor Yunus Emre. 3 kişiyle çıktı Sivasspor. Savunma arkasına doğru bir dokunuş Doğukan. Mükemmel uzadı Doğukan Demir.
Hakan Ülker 90 dakikayı sonlandıran düdüğünü çaldı. Sinan mı Doğukan mı? İki önemli isim karşı karşıya. İşaret geldi. Sinan. Sinan geldi. Sinan vurdu top ağlarda. Topu ve Doğukan'ı ayrı noktalara gönderdi Sinan. İşaret geldi. Serkan dikkatli. Eren kalede. Eren geldi, vurdu top ağlarda. Hakan Hoca'nın işareti bekliyor. İşaret geldi. Mehmet geldi. Mehmet vurdu top ağlarda. Emirhan. Emirhan geldi. Emirhan vurdu top ağlarda. Üst direğe de çarpan top. Ağlara gitti ve Fenerbahçe ikinci penaltıdan da yararlandı. Hikmet geliyor. Baktı Hikmet. Vuruşu yaptı, Doğukan çıkardı. Doğukan sağına uzandı, bu topu çıkardı. Mustafa. Mustafa küçük adımlarla geldi. Mustafa vurdu top ağlarda. Serkan müdahale etti. Çabası yeterli değil. Top ağlarla buluştu. Yunus Emre. Yunus Emre vurdu top ağlarda. Doğukan ve topu ayrı noktalara gönderen bir diğer isim de oldu. Serkan dikkatli. İşaret geldi. Oğuzhan. Oğuzhan vurdu. Serkan çıkardı. Oğuzhan vurdu. Serkan çıkardı bu penaltıyı. Emre Gökay. Emre geldi. Emre vurdu top ağlarda. Çok temiz bir penaltı vuruşu Emre Gökay'dan. Ümitcan geldi. Ümitcan vurdu top ağlarda. Ümitcan sağ köşeye bıraktı topu. Hamza. Hamza geldi. Hamza vurdu, Doğukan sonrası gol. Doğukan elinin altından kaçırdı bu topu. Çok açılmadı Muhammed. İşaret geldi. Muhammed. Muhammed vurdu top ağlarda. Muhammed topu ağlara gönderdi. Furkan. Furkan vurdu, gol. Yusuf geldi. Yusuf vurdu top ağlarda. Serkan müdahale etti ama tıpkı az önceki gibi top ağlarla buluştu sonrasında. Çabası yetersiz. Ayberk. Ayberk geldi. Ayberk vurdu top ağlarda. Doğukan köşeyi bildi ama yeterli değil bu çaba. İşaret geldi. Serkan dikkatli. Görkem. Görkem geldi. Görkem vurdu top ağlarda. 9. penaltı bu. İşaret geldi. Yusuf. Yusuf geldi, vurdu top ağlarda. Akın bıraktı topu. Serkan işaret geldi. Akın geldi. Akın vurdu, kaçırdı. Akın kaçırdı. Demir Grup Sivasspor U17 Elit A Ligi şampiyonu oluyor. İşte Akın kendini bıraktı yere. Büyük sevinç Demir Grup Sivassporlu futbolcularda. Akın, arkadaşları onu teselli ediyor.
U17 Elit A Ligi şampiyonu Demir Grup Sivasspor oldu. Akın'ın büyük üzüntüsü işte ekranlara yansıyor. Bir tarafta büyük sevinç, bir tarafta üzüm var.